Kadran Adam hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. Yepyeni bir Forza Horizon 4 bölümünde hem de sürpriz araba serisiyle sizlerleyim. Bu seride biliyorsunuz abi gözümü kapatıyorum ve şans eseri durduğumuz araç eğer önceden yapılmadıysa girip modifiye ediyoruz ve arabanın orijinalliğini çok fazla bozmadan, engine swap yapmadan veya düz vitesse düz vites kullanarak kulakçıklardan Tiptronic kullanılıyorsa ona göre kullanacak şekilde ayarlıyoruz. Logitech G920 direksiyon sistemiyle oynuyoruz. Vites de vardı, onu ekstra söylememe gerek yok. Zaten görüntü kameradan görmüş oluyorsunuz. Abi zaman kaybetmeden gözümü kapatıyorum ve başlıyorum ilerlemeye. Hadi bakalım rast gelsin. Biraz gitsin abi. Ama tabii şu an markaları atlaya atlaya gidiyor. Tam sağ tam sol yapmıyor. O yüzden durduktan sonra sağ sol falan oynamalar yapıyorum arkadaşlar. Durdum. Bir aşağı. Aşağı inişi yok. Burada duralım mı? Hiç sağa sola kaymadan. Bu sefer duruyorum abi. <laughs> Oğlum bu ne lan? Evet arkadaşlar, bugünkü sürpriz modifiye serisinde tank yapacağız. Yani buna tank denir herhalde. Neredeyse tank. Panzer değil. Toma. Yalnız bu boya güzel de bir bakayım. Gene de bakacağım. Tamam abi. Bu boyayı tutuyorum. Bunun <laughs> camlarını filmleyelim mi? Filmleyelim, gözükmesin. Bir dakika, bunun dışında bir şey yoktu değil mi? Yoktur ya. Arkadaşlar bazı arabalarda dışındaki vinil kaplamalar falan camı filmlediğiniz zaman uçuyor gidiyor abi. Haberiniz olsun. Tamamım. Abi yalnız bu arabaya swap yapmadan <laughs> 7,5 ton. 6656 6.7 diyelim. 6700 cc 7,5 tonluk bir araba var. Ben bunu makineyi değiştirmeyeceğim. Oğlum çok komik ya. Torka morka baksana. Dizeldir. Bakalım ne kadar yükleyebiliyoruz. Abi bunu gerçekten hiç beklemiyordum arkadaşlar. Ya böyle bir şeyle karşılaşacağımızı nedense hiç kendime hazırlamadım desem daha iyi olur herhalde. Oh be. Oha. Ulan dedim çok yükselmeyecek mi? 431 kilowatt ne oğlum? Ulan dedim neyse biraz zapt ederiz bunu dedim de. Aga işimiz var. Vallahi işimiz var. Hemen hesap. Oha. Arkadaşlar 960 beygirin üzerinde oldu. Yani birbirimizi kırmayalım. 1000 beygir diyebiliriz ama abi o tork ne lan? Neredeyse 3000 <laughs> Newton metreye yakın tork var arabada. Bakalım ne kadar hafifleyeceğiz. 7,5 tonluk bir araba hafiflettiğimiz zaman herhalde bir ya minimum herhalde 700-800 kilodan bile fazla hafiflemesi lazım. Bir tonun üzerinde olur mu? Oo, sadece rally yapabiliyoruz. Rally yapacağım. Oynarız çünkü.
Al işte. Oha! <laughs> Arabayı ağırlık azaltmayla <laughs> 2 tondan fazla düşürdük. Yuh! Yuh! Jantlardan da bayağı hafifler bu o zaman. Kaça düştü? 5.2 ton. Abi ya yapma oğlum bunu ya. Ama bu lastikten muhtemelen daha iyi yol tutacak biliyor musunuz arazi lastiği? Arazi lastiğini taktım. Şimdi 335 taban ne ya? Oğlum bir kendine gel. 4 çeker. 355. Abartalım abi o zaman. Abartalım. Şimdi şu tarafa gidiyorum. Oha! Oğlum 70 kilo oğlum, nasıl bir arabayla <laughs> oynayacağız biz ya? Bunu hiç beklemiyordum. Bence çok 93 kilo diyor. 100 kiloya yakın. Bunu hiç beklemiyordum abi. Abi tabii ki de 93 kilo hafifletirim ben bunu. Yani bir arazi aracı bu aslında. Yani şu jantları mı taksak ama bilemedim ya. Dur bakayım sonlara da bir gidelim. Araba mat olduğu için krom bir jant açıkçası takmak istemiyorum pek. Yani pek istemiyorum. Evet aga, bu jantları takmaya karar verdim. Taktım gitti. Yani jantlar çok da çılgın bir şey değiştirmeyecek abi. En azından matlığı da bozulmasın dedim. Ekstradan da boyatmak istemiyorum. Ekstra ağırlaştırıyoruz böyle ama. Bir 22 bakayım ne oluyor. Oğlum ne yapıyorsun ya? Aslında aga çılgın bir şey yapalım mı? Hadi çılgın bir şey yapalım. Düzeni kur. 2.2 tondan bile fazla hafifledik abi. İnanılmaz çılgın güçleri çıktı araba orijinal stok haline göre. 2800 Nm tork. Bakalım baş edebileceğiz mi? Şimdi şuraya bir girelim. İşte bundan bahsediyordum. Düşür abi. Dibine kadar indir. Oğlum yok artık, bir dakika. 71 santimden 46 santime 25 santim indirdik <laughs> arabayı. Lan dur, daha değil. Abi yol tutsun biraz. Biraz yol tutmalı. Acayip bir görüntü olacak. Hadi abi çıkalım yola. Evet aga, geldik fasulyenin faydalarına mı demek lazım? Ne demek? Hayda yalnız. Abi lastikler çamurlukları aşmış. Bak bu görüntü hiç hoş değil. Ben bu görüntüyü beğenmedim. Bu arabayı biraz yükseltelim biz. Çok çirkin.
Bir 10 santim yükselsin. Tamam. Bu da 62,5. Hemen hemen işte o civarlarda. Bakalım. Abi bu bile kurtarmadı aslında, biliyor musunuz? Bu bile kurtarmadı. Çirkin duruyor abi. Daha yükseltiyoruz. 60 iyidir. Seni de 67 yapacağım. Tamam. Kurtardı. Bakayım. Evet. Ucundan acuk diyebileceğimiz şekilde kurtardı. Tamam abi, öyle görüntü çok çirkin oluyor. Aslına bakarsanız her türlü araba azıcık amortisör salınımına girdiği zaman her türlü sürtecek o. Ya kaçarı yok. Baksana şuraya. Ama böyle kalsın. Hazır değilim ama hazır olmak zorundayım. Bu arada araba tam otomatik ama biz gene kulakçıklardan Tiptronic oynayalım. <laughs> Yalnız çufluyor ha. <laughs> Dönmüyor. Abi çıka çıka ne çıktı ya? Ben de acaba nasıl ekstrem bir araba çıkar da ne kadar yanlarız ne kadar kazlarız diye düşünüyordum. İşte sürpriz modifiye serisinin güzel yanı abi bu. Horizon teklideyiz tabii ki. Ne demek? Drivatar araçlarına her halükarda çarpabiliriz demek. Ya bir otoban öylesine çıkacağım ama kısa bir otoban sürüşü olacak bu. Şu an dip gaz. Arabaya vurduk mu var ya, fena şeyler olur ha. Vuralım mı bir tanesini? Dur şuna vuracağım. <laughs> Şampuan. Yalnız alet 200'ü yapacak ha. Bununla el freni çeker miyiz ki? <laughs> Yok artık ya. Bunu da yanlamayalım. Aletin 0-100 gene de çılgın. 1000 beygir, 2800 Nm tork. Ya muhakkak patlayacağız arkadaşlar. Yani burada bu şekilde bu araçla gidersen patlarsın abi. Bir yerde patlayacağız. 200'ü geçtik. Olay yerine intikal ediyoruz. Oo bak sen. Vallahi büyük gol yedik ha. Ya ben büyük gol yedim beklemediğim için. Muhtemelen siz de yemişsinizdir. 230'u geçti. Bu alet buranın dönüşü var ya 250'yi geçer ha.
Ama gerek var mı bu aleti burada takılmaya devam etmeye? Buraya almaz. Deniyorum. Gerçi dur lan, alacak. Çok hızlı değiliz. Abi alet çok ilginç ya. 5200 kilo. 5 tondan fazla. 6 da var. Yalnız bir şey diyeyim mi? Biz bunun akselerasyonunu arttırırız ha. Vallahi arttırırız. Bak şimdi ne yapacağım. 3.53 çıkarıyorum abi. 3.90'a. Gerekirse düşürürüz dönüşte. Biraz düşürmemiz gerekebilir. Bakacağız. Şimdi şu an çok merak ettim. Aslında dönüşü yapmayacaktım arkadaşlar ama bu araba kaç kilometrelere kadar çıkacak inanın bayağı merak içerisindeyim. <laughs> Oğlum acayip bir şeysin sen ya. Vurayım mı? Hadi vazgeçtim. Yalnız o kadar hantal tabii atıyoruz ki makasları birine çarpmak mı? Hiç mesele değil abi. İstediğinizde çarpabilirsiniz bu arabayla. Bir de el freni. İşte bu. Şimdi görelim Anya'yı Konya'yı içeri aldım. Akselerasyon yalnız var ya, birçok arabayı paketler. Aslında dizel bir motora arkadaşlar. Bu kadar devir çevirtmemek lazım. Şu an öylesine oyunda takıldığımız için. Lot! Aa, dayım değmedik. Ben değeriz diye düşündüm. Troll makinesi bu ya. Hadi oğlum kaç yapacağım bakalım. Dibine kadar döşemeyi deldim, öyle basıyorum. 250'yi geçecek. 260'ı da görürüz. Takılma oğlum kesiciye. 260, 261, 262, 3, 4, 5, hiç etkilemedi ha, 6. Arkadaşlar oraya dokunmasaydık belki artık bitti zaten. Vura vura gidebiliriz. 270'te anlaşalım bence. 270 gördürülür bu arabaya. Yalnız tabii süratler çok çılgın süratler değil ama baksana abi arabaya, bak bak. Buradan geçmez. Oo! <laughs> 5 tonun üzerinde tank diyebileceğimiz klasmanda bir aletle, alet diyorum araba diyemem buna. Çılgın bir makas attık hem de yanlayarak. Fark etmez oğlum, olan sana olur. Bitti mi? Bitmedi.
Logitech G920 900 derece ABS dışında bütün sistemler, anti patinaj falan hepsi kapalı, geçer mi? Uuu! Aga! İyi aldık ha. Evet. Ne zannettiniz abi? Bununla bu kadar da yeter yani, bu kadar yoldan gittiğimiz bence. <laughs> Oğlum yüzümü güldürdün ya, Allah da seni güldürsün be. <laughs> İyi gidiyor ha. Biraz içten. Yoksa patlarız. Bak yoluma çıkma, yemin ediyorum paket olursun ha. Ha, hediye paketi yapacak zaman bile bulamayız yani sana. Dön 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 dön. Sen nereden çık? Gir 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 gir. Dal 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 dal. Horizon teklide oynayınca da böyle ilginç ilginç karşıda çıkıyor abi arabalar. Baksana şuradaki trafiğe. Haritadan bak. Gerçi haritadan nasıl bakacaksın? Benim güzel yüzüm var orada. <laughs> Göremezsin. Oğlum çok iyi ya. Drift mi? Yok artık. Yok artık. Kendine gel. Derin bir nefes al. Elindekini sakince yerine bırak aslanım. <laughs> Oğlum yapmaz mıyız be? <laughs> Ulan ya. Abi yapacak bir şey yok yani. Ne çıkarsa bahtımıza dedik.
You have arrived at your destination.
İyi de oldu, araziye girdik. Lan! Ulan görmedim bir yana. Aha. Yanınızdan yanlarım ben. Şöyle.
You have arrived at your destination.
Burada bırakmayız tabii abi. Biraz girelim şöyle. Ne yapıyorsun Alper'cim? Kendine gel kardeşim. Biraz böyle realistik offroad gidelim ha. Oğlum bir gidin ya. İşte teklide oynayınca da böyle sıkıntılar oluyor abi. Geçin abi geçin.
Temiz gidiyor ama arazide. Ağır dört çeker, kocaman lastikler. Çok sert girdik. Küçük bir el freni. <laughs> Alet bayağı vahşi ama. Gene mi el freni? Gene mi? Bak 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 bak.
You have arrived at your destination.
<laughs> Düşünsene böyle bir deli gidiyor power slide'larla. Abi komik oldu bu alet ama ya. E bir beğeni atarsınız artık aşağı. Yolda drift mi? Hayır hayır. Yok canım, o kadar da değil be. Ha? Hem de bu süratlerde. <laughs> Dur bakayım, dur, çok şey davrandık, hantal davrandık.
You have arrived at your destination.
Al işte abi, gene bu Horizon teklinin sıkıntıları, ne yapalım? Ne yapalım yani? Abi buna da alıcı gözü pek olmaz ya. Bu pek alınmaz sonuçta yani, alamazsın. Evet arkadaşlar, sonuçta ne çıkarsa bahtımıza. Sürpriz modifiye serisinin güzel yanı bu abi. Yani modifiye etmediğimiz ne çıkarsa kullanacağız. Ben bunu hiç beklemiyordum. Eminim siz de beklemiyordunuz ama çok da eğlenceli oldu. Ne dersiniz? Bu tarz videoların devamı için alt taraftan kanala abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz de beğen butonuna tıklarsanız çok memnun olurum. Bir sonraki bölümde görüşmek ümidiyle. Hoşçakalın.